Telefonu çıkar.
Kızlar tuvaletinde girdi. İki saat içeriden çıkmıyor.
Telefonu çıkar. Tek elinde çıkar.
Alttan da video çekiyor. Gördüm video çektiğiniz bu arada.
Telefonunu çıkar.
Şikayetçiyim ben şu an sizden.
Son kez veriyorum. Bak polis getiriyorum.
Tamam bağırmayın.
Tamam.
Tamam bağırmayın.
Telefonu çıkar. Çıkart tek elinde.
Kardeşim.
Çıkart.
Çıkart. Bayana verir misin?
Çekiyorum şu anda.
Çıkart. Bayana verir misin?
Kaçacak yok. Kaçacak bir alanım yok.
Tamam durun burada.
Ya bir elinde çıkartabilirsin.
Niye hareket ediyorsunuz?
Telefonumu çıkartıyorum ama
Bayana verir misin?
Şikayetçiyim ben şu an sizden.
Bayana verir misin?
Çıkarın. Açın galerinizi.
lütfen
Bayana verir misin? Telefonunu bayana verir misin?
Aç en sonki fotoğraflar at bilmem ne.
lütfen
Lütfen diye bir şey yok. İçeride duruyorsun alttan video çıkarıp video çekiyorsun burada.
Abi polis çağırsana polis.
lütfen çağırmayın.
Çağırın polisi. Hayır öyle bir şey yok.
Bakın, bakın, bakın.
Lütfen diye bir şey yok. Sapık mısın nesin ya?
Polis çağır abi.
Bakın lütfen.
Lütfen diye bir şey yok. Hayır şikayetçiyim şu anda. Evet yanlışlıkla girdiler aşağıdan niye video çekiyorsunuz?
Yanlışlıkla gir. Haklısınız.
Hayır haklıyım diye bir şey yok.
Tamam şöyle gel.
Aç galerini.
Şöyle gel. Hayır.
Hayır bir dakika galerinizi açın.
Yok, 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 yok. Hayır, hayır.
Aç galerini.
Yok, evet.
Polisi arayın siz de. Aç galerini.
Hayır, doğru söylüyorsunuz. Çektim.
Evet çektin zaten.
Siliyorum. Yok yok.
Siliyorum diye bir şey yok.
Hayır hayır.
Niye çekiyorsun sen video?